Evet arkadaşlar, on sekizinci soruyla devam ediyoruz. Tuntecu erika muhtelife fi zalikel masna. Boşluğa gelecek olan kelimeyi bulacağız. Entece, yunticu, tunticu, tuntecu. İf'al babından müzari meçhul bir fiil. Meçhul sırgasında gelmiş. Peki meçhul fiiller ne alır? Naibi fail alır. Naibi failler merfuat grubundan olduğu için kendisine raf alameti aramam gerekiyor. O zaman B şıkkındaki nasb alameti ile D şıkkındaki nasb ya da cer alameti de size gelebilir. Ee, olan B ve D'yi eliyorum. Geriye A, C, E şıklarım kalmıştır. Peki arkadaşlar, erike ne? Koltuk. Erike ve mecmua kelimesinin anlamı grup, topluluk anlamında. Yani koltuk grubu. Koltuğun grubu dediğine göre takısız isim tamlaması yaparsak Türkçe'de koltuk grubu. O zaman burası bir isim tamlamasıdır. İsim tamlaması olduğuna göre burası muzaf, erike muzaf ileyh olduğu için çok iyi biliyorum ki cer gelecektir. Peki eriketi mi eriketin mi gelecek? Bakıyorum muhtelifeye. Muhtelife sıfat olduğuna göre başka o zaman burası muzaf olamaz. Yani muzafın ileyh olsaydı eriketi muhtelifetin diyecektim. Ancak burası e, daha muzaf olamadığı için, yani zincirleme isim tamlaması olmadığı için eriketin nekre olarak geldiğine göre o zaman muzaf da nekre kabul edeceğiz. Koltuk grubu. Peki muzaf olan kelimenin başında el takısı olur mu? Olmaz. E'yi eledim. Sonunda tenvin olur mu? Olmaz. A'yı da eledim. Cevap C şıkkı. Mecmuatu eriketin. Koltuk grupları üretiliyor. Nasıl koltuk? Muhtelifetin. Farklı koltuk. Muhtelifetin yaparsam koltuğun sıfatı yaparım. Muhtelifetün yaparsam grupların sıfatı yaparım. Gayri akil cemi olduğu için sıfatı müfret müennes olarak gelir. Ee, o zaman koltuğun farklı grupları yani veya farklı modelleri e, üretiliyor. Fi zalikel masna, şu fabrikada. E, erike kelimesi yani muzafın ileyh olan kelime nekre olarak geldiği için muzaf da nekre kabul ediyoruz. O yüzden muhtelife nekre olarak e, muzafında sıfatı olabilmektedir. Leytel beşeriye, leyte ismini nasb haberini naf et, raf eden edatlardan keşke anlamında. Leytel beşeriye, beşeriye leytenin ismidir. Fetayla nasb olmuştur. İstetaat, ebildi, ebilse ney entedriye. İstetaat leytenin fiil olarak gelen e, neydir? Haberidir. Tabi fiil cümlesi şeklinde geldiği için mahallen merfudur. Lafzen feteyle nasb olmuş, mahallen merfu. Ebilse ney entedriye.
E, dera, yedri, tedri en ile nasb olmuştur. Nasb alametinden dolayı e, nakıs fiil olan dera fiildeki illet harfi olan y e, nasb alametinde neyi alabilmektedir? E, lafzen alabilmektedir. Lafzen fetha ile nasb olmuştur. En tedriye bilebilse, bilse, keşke insanlık bilse. Neyi bilse? Neyi sorusunun cevabı bana bu boşluğa mef'ul geleceğini e, hemen aklıma getiriyor. O zaman mef'ulden nasb alameti ararız. B şıkkındaki cer alametini eledim. E'deki cer alametini de eledim. Peki bakıyorum kıymet var. O zaman sağlığın kıymetini, burası sıfat tamlaması olur mu? Olamaz. İsim tamlaması olacak. Sağlığın kıymeti. O zaman burası muzaf. Es-sıhha muzafın ileyhtir. Cer alameti e, esredir. Sağlığın kıymeti. O zaman muzaf olan kelimenin başına el takısı olmaz. E, tenvin de gelemez. Kıymeten olmaz. Kıymete sıhha. Sağlığın kıymetini bilebilse. Cevap C şıkkı olacaktır. Evet, devam edelim. Sarraha açıkladı el mutahassisun uzmanlar. Sarraha yusarrihu tasrih tefil babından e, nedir? Mazi fiildir değil mi? Bu sinle gelseydi serraha olsa serraha işten çıkardı. Sin olsa serraha işten çıkardı demek. Sarraha açıkladı. Neyi? Enne idmane boşluk el iftiradi. Evet, idman el iftiradi sanal bağımlılık. Yuarridu, arrada li maruz bırakmak, karşı karşıya getirmek. Maruz bırakıyor el müdminin bağımlı olanları lil adid pek çoğuna. O da nedendir? Temyiz yapıyor. Min mahatıra mutanavvi'a. Şimdi sarraha mazi fiil dedik. Mutahassisun onun failidir. Enne sarraha fiilinden nedir? Cümle olarak gelen mef'uldür. Mef'ulü bih. Cümle olarak geldiği için mahallen mansup. İdman ennenin ismidir. Aynı zamanda nedir arkadaşlar? İdman burada şıklara bakıyorum muzaftır. İdmanel alem. Ee, idman burada muzaf olduğuna göre e, el alem burada muzafın e, ileyhtir. Değil mi? Muzafın ileyh cer alametiyle gelecektir. O zaman A'yı eledim.
Alemani şeklinde tesniye gelmiş. Hayır. El iftiradi burada sıfattır arkadaşlar. İdmanel yani sanal bağımlılık demek. Sanal bağımlılık. Burası sıfat olduğuna göre e, o zaman tesniye gelemez. Çünkü sıfat müfret olarak gelmiştir. Alemal iftiradi olması için burası aynı zamanda muzaf, muzafın ile olması lazımdır. O da olmaz. Evet. İdmanel al. Şimdi burası sıfat olmasa, muzafın ileyh olsa o zaman arkadaşlar burası aynı zamanda muzaf olacağı için e, elif lamsız gelecek. Ancak burası sıfat olduğu için elif lamlı şeklinde geldiğine göre burası muzafın ile elif lamlı gelmesi lazım. Cevap B şıkkı. İdmanel alemil iftiradi. Sanal bağımlılık. Yuarridu maruz bırakıyor. El müdminin bağımlı olanları, ona e, bağımlı olanları maruz bırakıyor. Edmene yudminu idman müdmin müdminun müdminani müdminune arrada fiilinin mef'ulü bir saridir. Cem müzekker salim olduğu için nasb alameti ye ile geliyor. Müdminin ona bağımlı olanları arrada li unutmayalım. Arrada li harfiyle maruz bırakmak, karşı karşıya getirmek. El adid lil adidi pek çoğuyla. Peki nedir o pek çoğu? Temyiz min mahatir gayrı munsarıftır. Gayrı munsarıf olduğu için cer alametini fetha ile alıyor. Min mahatira mütenevviatin pek çok çeşitli tehlikelerle karşı karşıya getirmektedir ve pek çok tehlikeye maruz bırakmaktadır. Mütenevviatin mahatırdan sıfattır. Tabi mahatır gayrimusarrif olduğu için cer alametini fetha ile alıyor. Mütenevviatin e, sıfatı da cer alametini müfret bir kelime olduğu için e, esre ile alabilmektedir. Cevabımız B şıkkı olacaktır. yirmi bir yirmi beş arası sorularda verilen cümlelerin hangi kelimesinde hata yapıldığını bulunuz. Evet. Demek ki cümlelerde hata var arkadaşlar bir kelimede. O hatalı olan kelimeyi bulacağız. Bakalım. Eşşirketu, şirket, la tedfev, ödemiyor. Şirket burada müpteda. La tedfev nedir? Burada fiil cümlesi haber. Mahallen merfu. La, evet, la in nafiye, olumsuz yapan. E, la in nahi olsa la tedfa deriz. O zaman ödeme. Ödemesin gibi bir anlam çıkar yani. Li tedfa ödesin, la tedfa ödemesin.
Neyi e, ödemiyor? Ravatibe muvazzafuha. Evet, memurlarının veya e, sadece memur değil çalışanların maaşlarını hâze şehr bu ay bu ay çalışanlarının maaşlarını ödemiyor. Şimdi burada arkadaşlar ravatif nedir? La tedfe'u müzari fiilinden mef'ulü bih sarihtir. Mef'ulü bih sarihtir. Ravatif gayrimunsarıftır. Nasb alametini e, fetha ile almıştır. Ratip çoğulu ravatip. Peki ravatip aynı zamanda muzaftır. Muvazzaf muzafın ileyhtir. Peki muzafın ileyh hangi alameti alması lazım? Cer alameti. Muvazzafun, muvazzafani, muvazzafune. Muvazzafune'deki tamam. Ha burada e, aynı zamanda tekrar muzaf, muzafın ileyh. Nun'un düşmesi doğru. Ancak muvazzafune vav ile gelemez. E, muzafın ileyh olduğu için cemi müzekker salim cer alametiyle gelecektir ki cer alameti de y'dir. O zaman muvazzafuha şıkkı yanlış olan kelimedir. Ra'eytu ben gördüm. Ra'eytu ben gördüm. Kimi? Valideyni anne babayı. Sadiki arkadaşımın anne babasını diyeceğiz. Fil müsteşfa hastanede ne olduğu halde mahzuneyn üzgün halde gördüm. Ee, üzgün olan kim? Burası haldir arkadaşlar. Anne baba tesni olduğu için hal e, müfret hali de tesni olarak getirilmiş. Mahzunun, mahzunani, mahzuneyni. Hal e, e, nedir? Mansubat grubundan olduğu için nasb alameti y ile getirmiş. Peki burada bir isim tamlaması var. Arkadaşımın anne babası diyeceksek tesniye halinde gelen kelimedeki muzaf durumunda nun düşmesi gerekiyor değil mi? Düşmediği için B'de hata var. Semiyahtu işittim savten bir ses yüşbihu benziyor. Neye? Savte eseden aslan sesine benzeyen bir ses işittim fil gâbe ormanda. Savte eseden olmaz. Çünkü savte burada muzaf, esed muzafın ileyhtir. Muzafın ileyh olduğu için cer alametiyle gelmesi lazım. Nasb alametiyle gelmiş. Semiyetü fiil fail, saften mef'ul. Evet, nekre bir kelimeden sonra gelen müzarif ile sıfat cümlesi veririz. Nasıl bir ses? O aslan sesine benzeyen bir ses.
Teaccebe şaşırdı ebi babam el karaete el kıraete el kıraatel Kur'an. Evet. Kur'an okumasına kimin? Lil imam, imamın Kur'an okuması fil mescid. İmamın mescitte Kur'an okuyuşuna teaccüp etti. Yani buradaki teaccebe beğendi. Yani hoşuna gitti. Teaccüp beğenme anlamı da çıkar. Peki heh. Burada teaccebe tefaul babından mazi fiil. Ebi onun failidir. Mütekellim yasına muzaf olduğu için irabı takdiridir. Takdiran mef'ul, e, takdiran merfu özür dilerim. Takdiran merfudur. Mütekellim yasına muzaf olduğu için. El kıraate elif lam takısı olmayacak arkadaşlar, değil mi? Kıraatel Kur'an. Kur'an okumasına. Kur'an okumasına şaşırdı. Yani beğendi, hoşuna gitti. Demek ki çok güzel okumuş. O zaman burada e, el kıraate değil kıraate gelmesi lazım. Neden? Çünkü kıraat muzaftır burada. Muzaf olan kelimenin başında elif lam takısı olmaz. Ünşiet kuruldu. Mınassatun platform fi meydan meydanda. El kariye fi meydanel kariye. E, köyün meydanında bir sebebi Ramazan. Ramazan sebebiyle köy meydanında bir platform kurulmuş. Ünşiet inşa edildi. Meçhul fiil if'al babından meçhul fiil. Dolayısıyla naibi fail alır. Münassa naibi faildir. Fi meydane demiş. Bu gayrimunsarıf e, değil. Ramazan gayrimunsarıftır. Ramazan. Ramadane bir sebebi Ramadane doğru. Burası muzaf. Burası muzafe. Fi meydanil kariye. Gayrimunsarıf gibi ele almış. Ancak gayrimunsarıf değildir. Meydan e, yanlış. Doğru cevap meydani olacak. Fi meydanil kariye. Bir sebebi Ramazan. Peki arkadaşlar, bugünlük bu kadarla iktifa edelim. Sürçülisan eylediysek affola, karınca kararınca anlatmaya çalıştık. Ee, inşallah yine vakit buldukça devam edeceğiz. Sonra sıfat tamlaması geliyor. Sıfat tamlamasından sonra zamirler var. Zamirlerden sonra işaret isimleri.
Ondan sonra ismi mevsuller, Esma-i Hamse bu şekilde devam ediyor. İnne ve kardeşleri, kâne ve kardeşleri, müzari fiili nasbeden edatlar, müzari fiili cezmeden edatlar. Peki böyle devam ediyor. Artık inşallah vakit buldukça yapmaya çalışacağız. Çalışmalarınızda kolaylıklar, başarılar diliyorum. Allah'a emanet olunuz.